Merhaba arkadaşlar, DGS 2017 soru çözümleriyle karşınızdayız. Başlayalım bakalım neler varmış DGS 2017'de. Evet, ilk sorumuz bir rasyonel sayı sorusu. Aslında burada parantez işlerini ayrı ayrı yapabilirsiniz ama işinizi biraz uzatabileceğinden parantezleri açsak 3 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 artı 3 eksi 1 bölü 3 ile artı 1 bölü 3 gidecek. Direkt payımız 6 olacak. Paydamıza gelince 5 artı 7 bölü 5 eksi 5 eksi 1 bölü 5 artı 5 ile eksi 1 bölü 5 gidecek. 7 bölü 5 eksi 1 bölü 5 de şurası 5 olacak. 6 bölü 5 kalacak. Şimdi bunu düzenleyip payımızı olduğu gibi yazıp paydamızı ters çevirip çarptığımızda paydalar sadeleşecek. Cevabımız 5 kalacak. Bu da yanılmıyorsam Edirne seçeneği olacak. Cevabımız Edirne seçeneği. İkinci sorumuzda bir ondalıklı sayı sorusu. 0.8, 0.4 bölü 0.3 artı 0.5. 0.8'i yazalım. Eksi 0.4 bölü 0.3 artı 0.5 toplamı 0.8 yapacak. Burayı sadeleştirdiğinizde arkadaşlar bunu virgülsüz olarak yazdığınızda 4 bölü 8 olarak yazabilirsiniz virgülleri kaldırıp. Ya da 4 bölü 10, 8 bölü 10 onları götürüp 4 bölü 8 olarak yazabilirsiniz. Burası da 8 bölü 10. Yani 8 bölü 10 eksi 4 bölü 8'i de sadeleştirip 1 bölü 2 yazalım. Payda eşitleyelim bunu 5 ile. 8 eksi 5 bölü 10 yani 3 bölü 10. O da 0,3 eşit olacağı için cevabımız Bursa seçeneği. 2 üzeri eksi 2 eksi 3 üzeri eksi 2. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4. 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9 bölü 4 üzeri eksi 2 1 bölü 16. 6 üzeri eksi 2 1 bölü 36. Şimdi payda eşitleyelim. Payımızı ve paydamızı düzenleyelim. Bunu 9 ile, bunu 4 ile genişletip, bunu 9 ile, bunu 4 ile genişlettiğimizde paydalar eşitlenmiş olur. Yukarısı 9 eksi 4 bölü 36. Aşağısı 9 eksi 4 bölü 144 olacak paydamız. Yukarısı 5 bölü 36. Aşağısı 5 bölü 34, 5 bölü 144. Ters çevir çarpımızda 144 bölü 5. 5'ler gidecek. 144'ün 36'ya bölümü de 4 olarak bulacağız. Cevabımız Adana olacak. 2 bölü kök 3 eksi kök 2. Arkadaşlar paydamızda köklü ifade varsa önceliğimiz paydayı rasyonel yapmak olsun. Bunu kök 3 artı kök 2 ile, bunu kök 5 eksi kök 3 ile bir genişletelim bakalım. Burası 2 çarpı kök 3 artı kök 2 Bölü 2 kare farkı olacağından paydamız 3 eksi 2'dir. Artı burası 4 çarpı kök 5 eksi kök 3 bölü 5 eksi 3'tür. Buranın paydası 1. Buranın paydası 2. 4 ile sadeleştirebilirsin. Bu 2'yi dağıtalım. 2 kök 3 artı 2 kök 2. 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 2, onu da dağıttığımızda 2 kök 5 eksi 2 kök 3. 2 kök 3'leri götürdüğümüzde 2 kök 2 artı 2 kök 5 kalacak. Burayı da düzenleyelim şöyle. 2 parantezine alalım. Kök 2 artı kök 5 çarpı bir de burası var. Orayı da yazalım. Kök 5 eksi kök 2 bölü 3. Bu ikisini eşlenik ifade olduğu için çarparsak 2 çarpı 5 kök 5 eksi kök 2 ile kök 5 artı kök 2 5 eksi 2 yapacak. Bölü 3. 5 eksi 2 zaten 3. 3 ile sadeleşecek. Cevabımız 2 olacak. Bursa seçeneğinde görüyoruz. Geldik 5. sorumuza. AB 8 eksi BAA 92'ye eşitmiş. Arkadaşlar 8'den A çıktığında 2 kalıyorsa A'nın 6 olmaktan başka şansı yok. A yerine 6 yazalım. A'ların 6 olduğunu bulduk. B'den 6 çıktığında sonuç 9 kalıyorsa B sayısı 5 olmalıdır. Buradan elde aldıktan sonra 15'ten 6 çıkıp 9 kalmış demektir. B'nin de 5 olduğunu bulduk. Toplamı 11 olacak. C seçeneğinde görüyoruz. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare eksi B kare farkı tek sayıdır. A kare eksi B kare farkı arkadaşlar A eksi B ile A artı B'nin çarpımıdır. Şimdi A eksi B ile A artı B'nin çarpımı eğer tek sayı ise bunların ikisi de tek sayı olmalıdır. Her bir çarpan tek olmalıdır. Çarpım tek sayı olabilmesi için. Bu da birinin tek birinin çift olması durumunda geçerli. A ve B'den biri tektir, biri çifttir. İkisi de tek olsa bunların toplamı da çift sayı olur, farkı da çift sayı olur. Ya da ikisi de çift olsa yine aynı şekilde toplamı da çift, farkı da çift sayı olur. Mecburen biri tek, biri çift olacak. Biri tek, biri çiftse çarpımları kesinlikle çift sayıdır. <coughs> Her zaman doğrudur. A artı 2B çift sayıdır. Şimdi A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. A tek sayı olabilir. Burası çift sayı olabilir. Olma ihtimali var. O yüzden bu her zaman doğru değildir. 2A artı B çift sayıdır. Bunu da aynı şekilde B tek olabilir. Burası çift olabilir. Yine olma ihtimali olduğu için her zaman doğru kabul edemeyiz. Her zaman doğru olan seçenek sadece 1'dir.
Yedinci sorumuza geldik. İki basamaklı AB doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı köşeli parantez içinde AB olarak tanımlanmış. Şimdi AB'nin 10'a eşit olduğu, bu AB'nin asal bölenlerinin toplamı 10'a eşitmiş. Eşitliğini sağlayan en küçük AB sayısı ile en büyük AB sayısının toplamı kaçtır? Şimdi en küçük AB sayısı için AB sayısının 3 ile 7'nin çarpımı olarak düşünebiliriz. Asal çarpanları 3 ile 7 olsun. 21 olacak. Eğer en büyüğünü bulmak istiyorsak da AB sayısını şöyle düşünebiliriz. Asal çarpanlarını 2, 3 ve 5 olarak düşünelim. 3'ün karesi olursa burası 90 olur. En büyük AB sayımız da 90. Bunların toplamını soruyor. Toplamı toplarsak 111. Edirne seçeneği. A ve B sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere 0,A ile 0,B'nin toplamını 0,AB'ye bölünce 2 oluyormuş. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Evet, bu A bölü 10 topladığımızda A artı B bölü 10 olacak. Bir de içler dışlar çarpımı yapalım. 2 çarpı AB 2 basamaklı sayısı bölü 100 olsun bu da. 10 ile 100'ü sadeleştirelim. Burası 10 kalsın. Bu 2 ile de 10'u sadeleştirelim. 5 kalsın. İçler dışlar yapalım. 5A artı 5B eşittir. AB 2 basamaklı sayısında 10A artı B diye açarsam B'yi bu tarafa alayım. 4B, 5A'yı bu tarafa alayım. Eşittir 5A. Buradan B'nin 5, A'nın 4 olduğunu kolayca anlayabiliriz. Bu durumda A artı B 9 olur. 4xy eşittir z, 9yz eşittir x. Şuradaki z'nin yerine 4xy yazarsam ben 9y çarpı 4xy eşittir x. X'leri götürelim. 1 kalsın. Buradan 36y kare eşittir 1. Yani bu durumda 6y eşittir 1 olacak. Karekökünü aldığınız zaman y de eşittir 1 bölü 6 olacak. Y'nin 1 bölü 6 olduğunu bulduk. Şimdi y'nin 1 bölü 6 olduğunu bulduk. Y yerine 1 bölü 6 yazdığımda z'miz de 4 bölü 6x, yani 4x bölü 6 olur. Getirip burada yerine yazalım hepsini. X artı y yerine 1 bölü 6 yazarsam 6 çarpı 1 bölü 6 artı z'nin yerine de 4x bölü 6 yazıyorum. Eşittir 2. Şunlar gidecek. Bu biri bu tarafa alıyorum. X artı, şurayı da sadeleştirelim, 2x bölü 3 eşittir 1. 2 eksi 1'den. Payda eşitlediğinizde 5x bölü 3 eşittir 1. X buradan 3 bölü 5 çıkıyor. Cevabımız Adana seçeneği.
Birbirinden farklı n ve m pozitif sayılar için 3n sayısı bir tam sayının karesidir. 2 çarpı n eksi m sayısı bir tam sayının küpüdür. Buna göre n artı m toplamının en küçük değeri kaçtır? 3n sayısı bir tam sayının karesidir. Bu durumda buna x kare diyelim. Buna da y küp diyelim, bir tam sayının küpü olduğu için. Şimdi buradan n sayısının içinde kesinlikle 3 çarpan olmalıdır ve bir sayının karesi olmalıdır. 3a kare diyelim. N eksi m sayısı da bir sayının küpüymüş. 2 çarpanı var. 2 çarpanı var. Bir tam sayının küpü olacağına göre burası ya 4 olacak en küçük ya da eksi 4 olacak diyebiliriz. Eksi 4 olacak diyebilirsiniz. N eksi m'e de eksi 4 diyelim. Buradan a'yı 1 seçersek n eşittir 3 olsun. 3 eksi m de eksi 4 olacağına göre m eşittir 4'ü bu tarafa atalım, m bu tarafa atalım. 7 olacak. N 3, m de 7 olacağına göre toplamı 10 olabilir. 2 üzeri 2x artı y, 2 üzeri x artı 2y, 1'e 32, 1'e 16, x artı y toplamı kaçtır? Taraf tarafa çarparsak 2 üzeri üstler toplanacağı için 3x artı 3y eşittir. Burası 2 üzeri 5, burası 2 üzeri 4, 2 üzeri 9 olacak. Demek ki 3x artı 3y 9'a eşit. 3 ile sadeleştirirsek x artı y de 3'e eşit olur. Cevabımız C seçeneği çıkar. X, Y reel sayıları için x çarpı y sıfırdan küçük, mutlak x y'den küçük eşitsizlikleri sağlanıyor. Buna göre hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi x çarpı y sıfırdan küçükse iki ihtimal var. Ya x 0 x eksidir y artıdır ya da x artıdır y eksidir. Başka şansı yok. Mutlak x y'den küçük olacağına göre mutlak değer hiçbir zaman negatif olmaz, pozitiftir. Bu durumda y'den de küçük olduğuna göre y'nin de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu ikinci seçeneğimiz iptal. X negatif, y pozitif sayıdır. Negatif sayı pozitif sayıdan küçüktür. Bu durumda x y'den küçüktür. X y'den küçükse y'yi bu tarafa attığınızda x eksi y de sıfırdan küçük olmuş olur. Şimdi x mutlak değerce y'den küçük olduğu için negatif sayı daha küçük. Burada toplamada da büyük sayının işaretini alacağımızdan negatif sayı da küçük olduğundan bu da sıfırdan büyüktür. Y'nin x'e bölümü eksi 1'den küçüktür demiş. Şimdi y pozitif, x negatif bir sayı. X negatif bir sayı. Artının eksiye bölümü bir kere eksidir zaten. Negatif olduğunu oradan biliyoruz. Y de mutlak derece daha büyük olduğundan payı paydadan büyüktür. Dolayısıyla eksi 1'den küçüktür. Bu da her zaman doğrudur. Cevap seçeneğimiz 1, 2, 3 cevabını veren hangi şık var? Ona bakalım aşağıda.
Evet, Edirne seçeneğimiz 1, 2, 3 şıkkını veriyor. Edirne seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. X, Y reel sayıları için kök x eksi kök y 2 eşit, kök x artı kök y 6 eşitlikleri veriliyor. Buna göre x artı y'nin toplamı kaçtır? Şimdi bunun her iki tarafın karesini alsak, birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 kök x y artı ikincinin karesi eşittir 4. Burada her iki tarafın karesini alsak, birincinin karesi sadece burası değişecek. Artı 2 kök x y artı y eşittir 36. Taraf tarafa topladığınızda bunlar gidecek. 2x artı 2y eşittir 40. 2 ile de sadeleştirdiğimizde x artı y eşittir 20 bulacağız. Cevabımız Denizli olacak. A ve B reel sayıları için A 1 artı mutlak B eksi 2, B de 4 eksi mutlak 1 eksi A imiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada şu mutlak değerleri çıkarabileceğimiz iki durum var. B'nin 2'den büyük olma durumu var. Büyük eşit. B'nin 2'den küçük olma durumu var. B 2'den büyükse A eşittir 1 artı B eksi 2 diye çıkacak. Olduğu gibi çıkacak. B 2'den küçükse işaret değiştirip çıkacak. A eşittir 1 eksi B artı 2 olacak. Buradan A B eksi 1'e eşit. Buradan A 3 eksi B'ye eşit. Şimdi bu iki ihtimalimizi göz önünde bulunduralım. Burası için şu 1 eksi A'yı önce bu tarafa atalım. B artı mutlak 1 eksi A eşittir 4. İki ihtimalimiz var yine. A'nın 1'den büyük olma durumu, A'nın 1'den küçük olma durumu. A'nın 1'den küçük olma durumu. A 1'den büyükse bu işaret değiştirip çıkacaktır. Yani B eksi 1 artı A eşittir 4 olacak. A 1'den küçükse de burası pozitif olacağından olduğu gibi çıkacak. B artı 1 eksi A eşittir 4 olacak. 1'e attığınızda buradan B artı A eşittir 5. Buradan B eksi A eşittir 3 çıkacak. Bu iki ihtimalimiz. Şöyle söyleyelim. Şimdi önce ilk ihtimale bakalım. B 2'den büyük, A'nın da 1'den büyük olma durumuna bakalım. A B eksi 1'e eşitmiş. A'nın yerine B eksi 1 yazalım. Yazınca ne olacak? 2B eksi 1 eşittir 5. Buradan B'miz 3 çıkacak. A da B eksi 1'e eşit olduğu için A da 2 çıkacak. Şimdi bu verilen ölçütleri sağlıyor mu? B 3 çıkınca B 2'den büyüktü. Biz öyle kabul etmiştik. Sağlıyor. A da 1'den büyüktü. Onu da öyle kabul etmiştik. Sağlıyor. Diğer öncüleri incelememize gerek yok. B3 A2'dir. Cevabımız 6'dır. İsterseniz denklemi sağlıyor mu diye de yerine koyup yazabilirsiniz. B yerine 3, A yerine 2 yazdığınızda Bakın burası 3 eksi 2 1'dir. 1 artı 1 2'dir. A'yı 2 verir. Burası 1 eksi 2 eksi 1'dir. Mutlak değeri 1'dir. 4 eksi 1 de 3'ü verir. B'yi verir. Cevabımız 6 kesinlikle doğrudur. Geldik 15. sorumuza. 15. sorumuzda bir oran orantı sorusu var. İçler dışlar çarpımımızı yapalım. 4z artı 3y eşittir 2x. Burada x artı 2y eşittir 12z. Şimdi arkadaşlar z'leri yok etmek için bu denklemimizi 3 ile çarpalım. 12z artı 9y eşittir 6x. Bu denklemimiz x artı 2y eşittir 12z. Taraf tarafa topladığınızda eşitliğin her iki tarafında 12z'ler var. Onlar gidecek. Geriye ne kalacak? Burada x artı 11y. Burada 6x. 6x, x'i bu tarafa attığımda 5x eşittir 11y. X bölü y. Y'yi x'in altına, 5'i de bunun altına attığınızda x bölü y oranı 11 bölü 5 olacak. Bakalım 11 bölü 5 hangi seçeneğimizdeymiş? 11 bölü 5 cevabımız. 11 bölü 5 Denizli seçeneğimizde.